Şimdi ne yapacağız?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte RISA UP diye bir oyun oynayacağız. Oyun yüklendi. Bu oyundaki amacımız şu gördüğünüz balonu korumak. Önümüze engeller çıkacak. Biz de şuradaki düğme yuvarlak şeyle o ba- bizim balonumuzu koruyacağız. Evet arkadaşlar, ilk tanıya gidiyoruz. Balonumuzu patlatmamaya çalışacağız. Balonumuz patlarsa oyun biter çünkü. Şu an hiç parmağım hiç değmiyor. Gidin, gidin. Tamamdır, hadi. İkinci level. Aha bak burası zor. Aha patladı işte. Arkadaşlar çok zordu ya. O ikinci bölge çok zorladı. Neyse devam edelim. Ay. Bakın arkadaşlar, birinci bölgeye geçiyoruz daha yeni. Aha yenilenmiş. Bak birinci bölgede biraz zorlaşmış. Aha ikinci bölge bu da. Ana bunlar kırılıyormuş. Arkadaşlar ben bilmiyordum ya kırıldığını. Ana kırılıyor muymuş onlar? Bak, oyun güzel oyun. Sevdim, zorlayıcı. Oyun güzel bak, sevdim, zorlayıcı bir oyun. Ana! Biz beceriksiz çıktık bu sefer. Aha ikinci yere geçtik. İşte birinci yere geçtik. Hayır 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 ya. Ben çok şımardım. Bir dakika arkadaşlar, hemen ben bir interneti kapatayım. Doğru, doğru ya, ben annemin internetinden yapıyordum. Neyse boş verin. Ay bir de ben kralmışım. E çok saçma yani. Ne biçim oyun bu? Neyse biz yine oyunumuza geri dönelim. Reklamları oynamaya başladık biraz.
Hayır. Ya amma beceriksiziz be. Al, al. Top sektirmece. Aa. Dört. Aha, birinci bölgeye geçiyoruz. Tamam, burası biraz kolay galiba. Aynen kolay. Hayır ya. Ama arkadaşlar ben nasıl geçireyim yani? Evet arkadaşlar. Şimdi birinci bölge. Yok arkadaşlar, geçilmiyor orası. Arkadaşlar yok. Yok abi, geçilmiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tut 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 tut. Evet, birinci bölgeye geçiyoruz. E, tamam sen git. Ya ben niye onu attım ya? Onu atmayacakmışız. Haydi. Onu atmayacakmışız. Hayır. Ay arkadaşlar sonra biz niye patlatamıyoruz bu balonu? Ha, en sevdiğim yer bak şöyle şöyle. Ha şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ay. Hı hı, ikinci yer. Ama o nasıl değiyor yani? Öf. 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 Ay yine mi o yer ya? Ay yok artık. Oyun kırk beş levelden oluşuyormuş. Biz daha kırk kırk beş level'ın bir tanesini bile yapamadık ya. Ay birinci level'a geldik sonunda. E bu ne, çok kolay. E dümdüz geç.
Aa, gitgide küçülüyormuş. Ben direkt böyle tutacağım bunu. Aa, hemen geçtik. F B I. Şimdi kafama düşmesin de. Aha, level ikiye geçtik. Bu sefer de ben patlattım yani. Yani burada her türlü patlardı. Arkadaşlar oyun çok zor ya. Aa, bir dakika. Balonun bir patlasın. Patla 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 hadi. E, patlamıyor ki. Onu patlasana. Koy kafasına ha. Bunun challenge modu varmış. Challenge. Yes. Arkadaşlar oyun bir yandan rahatlatıcı ama bir yandan da zorlayıcı. Hayır ya. Evet. Ah. Hı. Balon seni her türlü koruyacağım. Hayatta patlamayacaksın. Bom. Balon burada patlayabilirsin. O yüzden özür dilerim. Neyse arkadaşlar, bu seriden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.